Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pratik bir tatlı yapacağız. Malzemeleri saymak istiyorum size. Kazan dibi gibi pratik bir tatlı yapacağız. Tereyağımız 250 gram kadar tereyağı, birazcık da margarin karıştırmak istedim. Hepsi tereyağı olmasın. 1 litre sütümüz, 1 bardak unumuz ve de 1 bardak şekerimiz ile başlıyoruz tatlımızı yapmaya. Çok pratik bir tatlı. Özellikle acil misafiriniz geldiği zaman pratik olarak yapabileceğiniz bir tatlı arkadaşlar. Özellikle çırpma teli ile uygulamayı yapmanızı istiyorum. Tereyağımla margarinim eriyecek. Eridikten sonra unu katacağım. Bir güzel biraz kavurduktan sonra üzerine süt ekleyeceğim. 1 litre süt ekleyeceğim. Sonra bir bardak su bardağı şeker, güzelce karıştırıp kıvamına gelene kadar topak olmaması için karıştıracağım. Puding şekline gelecek arkadaşlar, bilginiz olsun. Şu anda tereyağım ve margarin eriyor. Eridikten sonra bir su bardağı un katacağım. Unu kattıktan sonra ocağımızın altını biraz kısmamız gerekiyor ki unumuzu yakmamamız gerekiyor. Güzelce kavrulduktan sonra üzerine 1 litre sütümüzü ekleyeceğiz. Sonra bir su bardağı şekerimizi ekleyeceğiz arkadaşlar. Hazır puding gibi düşünün. Hazır almayıp da evde pratik olarak tatlılarımızın üstüne kakao ekleyip de hani puding olarak kullanabiliriz. Üzerine kakao da ekleyip ayrıyetten kakaolu yapıp üstüne dökeceğiz. En sonda üstüne kakao çırpacağız arkadaşlar. Çok güzel, lezzetli bir tatlımız olacak. Hafif, akşamları hafif yiyebileceğiniz bir tatlı. Evet arkadaşlar, altını kısıyorum. Ocağımızın altını kısıyorum. Bir bardak unumuzu ekliyorum. Güzelce topak olmaması için güzelce karıştıracağım. Topaklanmaması için.
Ocağımızın altını kıstım. Güzelce karıştırıyorum. Kavrulduktan sonra 2-3 dakika kavurduktan sonra sütümüzü ekleyeceğiz. Güzelce kavuruyoruz unumuzu. Çırpma teli kullanmanızı istiyorum ki topaklanma olmasın arkadaşlar. Özellikle çırpma teli kullanın. Ve sütümüzü ve şekerimizi eklediğimiz zaman kıvamına gelene kadar, puding kıvamına gelene kadar devamlı karıştırmamız gerekecek. Çok güzel. Kakaolu olmasını istiyorsanız da kakao ekliyorsunuz arkadaşlar. Puding şeklinde oluyor. Çikolatalı sos istiyorum derseniz birkaç tane çikolata parçacığı da ekleyebilirsiniz. O size kalmış. Çok güzel kokusu geldi. Hani kavrulduğunu hissedebiliyorum. Biraz daha kavurmak istiyorum. Sonra sütünü ekleyeceğim. Dediğim gibi 2-3 dakika kavurmanız için yeterlidir. Harlı ateşte değil, ocağınızı kısarak tencerenizin alevli kısmını geçmeyecek şekilde açmanız yeterli olur ocağınızı. 1 litre sütümüzü ekliyoruz arkadaşlar. 1 litre sütümüzü ekleyeceğiz. Ben yarım yağlı süt kullanmayı tercih ediyorum. Süt sizin tercihiniz. İstediğiniz şekilde süt kullanabilirsiniz. İsterseniz. Ocağım çok açık. Evet, sütümü ekliyorum arkadaşlar. 1 litre süt ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum.
Şekerimizi ekleyeceğim. Bir su bardağı şekerimizi ekliyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Topak olmaması için güzelce karıştırmamız gerekiyor. Ocağımızın altı kısık ateşte. Neden ocağım uyuyor anlayamadım ama şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar size. Ben karıştırmaya devam edeyim. Kıvamına geldikten sonra size de göstereceğim. Topaklanmaması için arkadaşlar devamlı çırpıcımızla karıştırmamız gerekiyor. Bir bardak unumuz, bir bardak şeker ve 1 litre sütümüzü ekledik. Puding kıvamını alana kadar pişireceğiz. Kaynamaya başladığı